Bizi takip etmeyi ve videomuzun like butonuna basmayı unutmayın.
Stresin diş ve ağız sağlığına etkisi. Stres herkeste ve her zaman bulunabilir. Strese bağlı fiziksel sağlık sorunları uzun zamandan beri biliniyor, ancak ağız sağlığı üzerindeki etkisini konuşanlar oldukça az. Stres sadece psikoloji için kötü olmakla kalmaz, diş ve ağız sağlığı da dahil olmak üzere fiziksel sağlığı da etkileyebilir. Sağlıklı dişlerin her şeyden önce iyi ağız bakımına ihtiyacı olduğunu söyleyebiliriz, ancak yeterli değil. Stres ağız sağlığını nasıl etkiler? Stres, fiziksel, duygusal ve zihinsel rahatsızlıklara karşı biyolojik bir tepkidir. Stres, vücudun hastalıklara karşı direncini etkileyebilir. Ağız sağlığı üzerinde etkisi olabilecek stres türü, kontrol altına alınamayan uzun süreli strestir. Stres, ağız boşluğu için bir savunma sistemi görevi gören tükürük üretimi gibi ağzın çeşitli bileşenlerinin düzenlenmesinde vücutta değişikliklere neden olur. Stres ayrıca ağız ve diş etlerinde lezyon ve enfeksiyon riskini artırır. Harvard Üniversitesi, yaptığı bir çalışmada, stres ve dişler arasındaki yakın ilişkiyi kanıtlayan bir çalışma yapmıştır. Yüksek düzeyde kortizol, yani stres hormonu dişler ve diş etleri üzerinde olumsuz etkilere neden olabilir. Örneğin stres, bağışıklık sistemi üzerinde etki ederek savunmaların zayıflamasına neden olabilir, böylece diş plağında bulunan bakterilerin neden olduğu hastalıkları çoğaltabilir. Bağışıklık savunması düştüğünde, vücudumuz enfeksiyonlara karşı mücadelede engellenir. Sonuç olarak diş eti kanaması, ağız kokusu ve genel diş ağrısı olabilir. Ayrıca strese ile mücadelede zayıf olan biri kaçınılmaz olarak diş bakımına dikkat etmeme eğilimindedir. Stresli birinde ihmal sıkça rastlanıyor. Örneğin kişi sigara içiyor, diyetini ihmal ediyor veya dişlerini düzenli veya düzgün fırçalamıyor, diş etlerine dikkat etmiyor ve düzenli diş kontrolleri yaptırmıyor. Bu nedenle, şiddetli stres durumunda ağzı sağlığına normalden çok daha fazla önem vermeniz gerekebilir. Bir diğer en yaygın etkisi ise muhtemelen diş gıcırdatmadır. Gündüz veya gece oluşabilir. Diş gıcırdatma, birçok hastanın bazen farkında bile olmadan muzdarip olduğu bruksizm olarak adlandırılır.